Teşekkürler.
Alayım ben.
Afiyet olsun efendim.
Teşekkürler. Beni boş ver ya. Benim hikayem çok arabesk. Size gitmez. Sizden bahsedelim. Sizin daha şaşalı bir hayatınız var.
<laughs> Şaşalı. Evet ama
Ama huzur mu yok?
yani keşke bu kadar kısa anlatılabilseydi konu.
Huzurum kalmadı fani dünyada. Bir Ferdi Tayfur bestesi. Ama galiba fani olan bir yerde de tam huzur hiç olmayacak gibi.
Ne anlamadım.
Şarkı duymadınız mı?
Aa, yok duymadım. Ben Türkçe müzik dinlemiyorum pek.
Neden? En iyi bildiğiniz dil halbuki.
Sözlü müzik dinlemeyi sevmiyorum aslında. Yani benim için en güzeli caz. Adamlar orada bir şeyler çalıyor. Sen de istediğin şeyi düşünebiliyorsun o sırada. Ama birisi böyle yandım, bittim, <laughs> öldüm falan deyince... Ya sen de bir anda o berbat ruh haline giriyorsun durup dururken.
Peki kendiniz gerçekten berbat bir haldeyken ne dinliyorsunuz?
Yani öyle durumlarda müzik dinlemiyorum. Ya da yine caz. Ne bileyim.
Ne cazmış be? Her derde deva.